Pandeminin başlangıcıyla beraber hem yurt içinde hem yurt dışında daha yoğun çalışan sektörlerden bir tanesiyiz. Dünyada Türk mobilyası diye kabul edilmiş bir mobilya var artık. Eski günlerine nazaran çok daha fazla bilinir ve talep görür hale geldi. Kalfa ya da ustaya ulaşmak ciddi manada sorun oldu. Bedenen çalışan personel sayısı gittikçe azalıyor. Önümüzdeki yıllarda nitelikli personel bulmakla ilgili sorun yaşayacağız. Yarın kültürel bir sorun olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum.
Haberler nokta com'a hoş geldiniz değerli izleyenlerimiz. Ben Levent Karadeniz. Bugün program konuğumuz Albox Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Olgun Sağlam olacak. Kendisiyle mobilya sektörünün ihtiyaçlarını ve sorunlarını ele alacağız. Buyurun, programımız başlıyor. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk Levent Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Efendim bugün sizle mobilya sektörünün ihtiyaçlarını ve genel sorunlarını konuşacağız. Hemen e, sorularıma geçmek istiyorum dilerseniz. E, şu anda bulunduğumuz dönemde mobilya sektörünün sorunları nelerdir?
Mobilya sektörünün sorunları aslında geçmişten bugüne taşınan bazı sorunlarımız da var. Güncel olan ve bu dönemde bizim canımızı yakan bazı sorunlarımız söz konusu. Bunlardan bir tanesi ham maddeye ulaşmakla ilgili bir sürecimiz var. Bizler pandeminin başlangıcıyla beraber daha yoğun çalışan sektörlerden bir tanesiyiz. Hem yurt içinde hem yurt dışında maksimumda ihracat yapmaya çalışan bir sektör içerisindeyiz. Lakin e, bizim e, ham madde üreticileri diye tabir ettiğimiz sunta medefe üreticileri bu noktada kendilerinin ihtiyaçlarını, kendi düşüncelerini daha fazla ortaya koydukları için ihracata yöneldiler ve bu ihracat sonucunda da bizler daha nitelikli mobilya üretebilmek için ulaşmaya çalıştığımız ham maddeye ulaşmakla ilgili sorunlar yaşamaya başladık. E, yıl e, başı itibariyle ülkemizdeki üç büyük firma Çin'e ciddi manada konteyner bazında şu an yüz konteyneri geçmiş bildiğimiz bir e, ham madde sevkiyatı gerçekleştirdi. Bu süre zarfında da tabii ki bizler üretim yapmak ve ihracat yapmak için ihtiyaç duyduğumuz ham maddeye ulaşmamız ciddi manada zorlaştı. Tabii bu arz talep dengesiyle ilgili süreçte ise şöyle şeylerle karşı karşıya kaldık. Bizler ham maddeye ne kadar fazla ihtiyaç duyduysak bir o kadar da maalesef ki zamlarla karşı karşıya kaldık. Ee, tabii üretici firmalarımız buna arz talep meselesi dengesi dese de bizler ham maddeye ulaşamadığımız için bahsi geçen bu nitelikli mobilya üretimiyle ilgili sorunlar yaşadık. Yani gelen e, siparişlere, gelen taleplere istediğimiz ölçekte karşılık veremedik.
Dolayısıyla da ülke ekonomisine bu manada yurt dışından gelecek dövizler, döviz kurları ya da ülkeye göre değişecek olan bu döviz girişleri istediğimiz seviyede bizim adımıza açıkçası olmadı. Çünkü bizler de aynı şekilde bu üretimleri gerçekleştirmekle ilgili ham maddeye takıldığımız için bunları gerçekleştiremedik.
Peki efendim, bu geçtiğimiz sene hükümetin yürürlüğe koyduğu K D V indirimi mobilya sektörünü canlandırdı mı?
Tabii e, şu an itibariyle bu ortadan kalkmış olsa da e, geçmiş sene, geçtiğimiz senede evet bu ciddi manada fayda sağladı. Durağan geçecek olan bir dönümü, dönemi e, bizler üreticiler olarak karşımızdaki ihtiyaç sahiplerine ürün ve ihtiyaçlarını görebilmek adına bu K D V indirimi bize ciddi manada artı olarak geri döndü. Bunlarla beraber aslında bankaların yapmış olduğu artı taksitlerle ilgili de kredi kartlarındaki güncellemelerle daha fazla taksit sayısıyla birlikte ihtiyaç sahipleri, son tüketici daha fazla mobilya ihtiyacını karşılamış oldu. Sektörel olarak da bu bizim sektörümüze de artı bir değer ve fayda katmış bir süreci yaşadık hep beraber.
Peki bu K D V indiriminin devam etmesi gerekiyor muydu sizce?
Evet, gerekiyordu çünkü pandeminin etkilerinin yavaş yavaş ortadan kalktığını düşündüğümüz başka sorunlarla karşı karşıyayız ama belli bir noktada azaldığını, işte aşıların artık yüzde doksanları bulduğunu ülkemizde en azından birinci dozda daha fazla ihtiyaç haline geldiğini hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla da bunun bu dengenin sağlanması açısından taksit sayısının ve e, K D V indiriminin devam etmesi ülke ekonomisine ve bireysel olarak tüketicilere de fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Peki efendim, Türkiye'nin mobilya üretim kapasitesi hakkında neler söylemek istersiniz?
Türkiye dünyanın dünyada iki yüz ülkede bulunan e, ürün sevkiyatı sağlayan bir güce sahibiz aslında. Mobilya nasıl ki ülkemizde çok fazla ihtiyaç ise dünya genelinde de aslında bu ihtiyaç daha fazla. Bizler e, mobilya üreticileri olarak sektörde en fazla ihtiyaç duyulan yetişmiş personele bu manada da ihtiyaç duyuyoruz. Bununla birlikte dünyada açılmış olan pazarlarda Çin'in belli bir noktada pandemi döneminde e, navlunlarla ilgili yaşadığı sorunlarda, konteyner bazında yaşamış olduğu sorunlarda aslında Türkiye'deki mobilya talebi, Türkiye'ye olan mobilya talebi daha da arttı. Bu artışla beraber bizler ihracata daha fazla ehemmiyet gösterdik. Ne kadar ham madde sorunu yaşamış olsak da biz maksimumda mevcut stoklarımızla ya da ürünlere ulaştığımız noktada daha fazla ihracat yapıyor olduk aslında.
Çin'le Türkiye arasında bir e, yarış var mı?
E, tabii dünya genelinde mobilyanın ihtiyacının yüzde ellisini e, yakınını Çin karşılıyor. Buradan biz yüzde bir pay dahi alacak olsak ülkemiz için ciddi bir rakam bu. Bizim e, karşımızda İtalya, İspanya ve Almanya gibi aslında rakiplerimiz var. Bu rakipler ne kadar bundan önce makine parkuru ve üretim kabiliyeti gibi bizden daha iyi durumda olmuş olsa da bugün itibariyle aslında bizler makine parkuruyla aynı e, makine parkurlarını bünyemizde bulunduruyoruz. Biz insan gücü diye tabir ettiğimiz ya da mavi yaka diye tabir edebileceğimiz e, taraftaki gücümüzü de ortaya koyduğumuzda biz bir İtalya'dan ya da bir İspanya'dan daha iyi kaliteli ürün üretme kabiliyetine sahibiz. Dünyada Türk mobilyası diye kabul edilmiş bir mobilya var artık. Bunu kalıcı hale getirmek de aslında bu süreçte pandeminin etkilerinin sürdüğü, ne kadar azalmış olsa da sürdüğü bu dönemde e, bu ülkelerde kalıp Türk mobilyasının tabelasının artık hala orada asılı kaldığını görmek ve onun arkasında durma gücünü sergilememiz gerekiyor.
Peki Türk mobilyasına en çok hangi ülkelerden rağbet var?
Avrupa'nın genelinden, Afrika'nın genelinden diyebilirim. Avrupa'da, Fransa'da, Romanya'da, Almanya'da, İtalya'da ve hatta İngiltere'de ne kadar Avrupa Birliği'nden ayrılmış olsa da Türk mobilyasına bugün de ihtiyaç duyuluyor ve Türk mobilyası eski günlerine nazaran çok daha fazla bilinir ve talep görür hale geldi. Bunlar tabii ülkemizdeki üreticilerin üretme kabiliyetiyle aslında ortaya çıktı. Sadece ülkemizde İstanbul'da mobilya üretimi çok fazla yapıldığını söyleyemem. Bununla birlikte Ankara'da, Antalya'da, Kayseri'de, hatta Trabzon'da belli mobilya üretim alanları sanayilerinde oluşan bu üretimler dünyanın her noktasına gidiyor. Afrika genel manada e, büyük ama küçük pazar olarak gözükse de e, nitelikli ürün satmak açısından aslında Afrika pazarı ciddi bir pazar. Çünkü ülkede gelir seviyesi düşük olduğu kadar e, aradığı ürüne ulaşamayan çok az bir kesim de var. Mesela maksimum derecede e, yüzde üçlük bir kesim istediği mobilyaya ulaşamıyor. Yani kaliteli mobilyaya ulaşamıyor. Ama ulaştığı noktada da e, Türk mobilyasının değeri bir noktada orada karşılık bulmuş oluyor. Afrika pazarı bu manada bizim için önemli ve değerli bir pazar olduğunu düşünüyorum.
Peki Afrika pazarı giderek büyüyen bir pazar anladığım kadarıyla. Sizin Afrika pazarı ile ilgili beklentileriniz neler olacak?
Biz geçtiğimiz yıl Afrika pazarında yüzde kırk oranınca aslında ihracatımızı gerçekleştirmiş olduğumuz pazardı. E, bu yıl Afrika pazarında daha fazla müşteriye aslında ulaştık. Bu pastadaki payımızı aslında daha fazlalaştırdık.
Bunun sebeplerinden bir tanesi Avrupa'daki ürünlerin belli bir noktada aslında kıyaslayacağımız ülkeye göre daha kalitesiz, termin sürelerinin çok daha uzun olması ve ülkemizde tam aksine termin süreler daha kısa, maliyetler daha düşük, kalite belli bir noktada daha yüksek. Dolayısıyla Afrika'daki pazarda olmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında bu. Bu pazarda varoluş sebeplerimiz evet e, kalitemizle ilgili kısım ama o pazarın hala bakir olduğuyla ilgili bir süreç de var. E, ülkedeki sektörde bulunan bütün paydaşlarımızla beraber aslında bu pazarda olmayı daha fazla yeğliyoruz.
Peki Türkiye mobilya üretiminin yüzde kaçını ihraç etti geçtiğimiz yıl?
E, ülkemiz aslında şu an bildiğimiz kadarıyla iki yüz bine yakın üretici var. Bunların yüzde altmışı ihracat yapma kabiliyetine sahip. Biz geçtiğimiz yıl hedeflenen rakamı aslında ilk yarıda bulduk. Yani şu an iki buçuk milyon, iki buçuk milyar dolara yakın bir ihracatımız söz konusu. Yıl sonu itibariyle hedef dört milyar dolar ki bunun üzerinde olacağını tahmin ediyoruz. E, bu üretim gücü aslında bu ülkeye ciddi manada ekonomik bir getiri sağlayacaktır. Ama sohbetimizin başında dediğimiz gibi ham madde bizim için gerçekten ciddi bir sorun. Buna ulaşmak sorun ve artışlar bu manada bizi e, bir noktada durdurmaya sevk ediyor.
Peki ham maddede ne gibi sorunlar yaşıyorsunuz?
Ham maddede e, yılbaşı itibariyle ulaşmak da sorundu. Yani bizler projelerimiz için yapmış olduğumuz ödemeler olsa dahi bize terminle ilgili ana üreticilerden ciddi e, tarih vermekle ilgili sorunlar yaşatıyorlardı. Bunu belli bir noktada son üç ayda aştığımızı söyleyebiliriz. Ama bu sefer şununla karşılaştık. Geçtiğimiz yılla bu yıl arasında yüzde seksen ile yüzde yüz oranında daha fazla fiyat farklılıkları oluştu. Ürün bazında değişkenlik göstererek. E, arz talep dengesiyle bu e, bir noktada motive edilerek aslında piyasaya sunulmak istedi ama bu ihracatın, yapılan ham madde ihracatının daha fazla yurt dışına gitmesiyle alakalıydı. altıncı ayda devlet yetkilileri şunu söylediler. Bir, bir izleme getiriyoruz ve bizler sektörün içerisindeki bu eksikliği görüyoruz, biliyoruz ve bunun için de şu an sektörü izliyoruz denildi. Belli bir noktada bunu gerçekleştirdiler, durdurdular. Yurt içine daha fazla ürün sağlamaya başladılar ama bu ürünle beraber işte fiyat artışları daha fazla oluşmaya başladı. Ee, az önce bahsi geçti, geçirdiğimiz gibi yüzde elli ile yüzde yüz oranınca artık ürünler daha pahalı. Bu da hem yurt içinde hem de yurt dışında aslında bu sağlamış olduğumuz Türk mobilyası gücünü ve fiyatsal olarak daha rekabetçi olmamızı sağlayan fiyat avantajımızı bir noktada ortadan kaldırmış oldu.
Bizler bunun sağlanması için aslında yetkililerden bu konuyla ilgili ciddi bir müdahale diyemeyiz ama ciddi bir beklentimiz olduğunu söyleyebilirim.
Ne gibi beklentileriniz var?
E, Fiyat artışlarının artık son bulması ve bununla birlikte kotanın konulması, yani yurt dışına çıkacak olan ürünlerin, ham madde ürününün yurt içerisini tamamıyla doyurduktan sonra, yani bu şu anki üretimlerinin yaklaşık yüzde yetmişini yüzde seksenini kapsıyor. Bu kadar bir üretimi yurt içine sağladıktan sonra geri kalanının aslında ihracata müsaade edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki efendim, e, ham madde ihtiyacı önümüzdeki yirmi sene sonra veya on sene sonra daha da artar mı? Ne gibi sorunlara gebe piyasa?
E, Türk mobilyası dünyada e, bilinir bir hal aldığı için aslında ilerisi için biz daha motiva- motivasyonluyuz, daha motive e, haldeyiz. Çünkü bugün yarını da gösteriyor aslında. Karşımıza neler çıkacağını biliyoruz. Dolayısıyla buradaki talebi karşılayabilmemiz için bizlerin ham maddeye ulaşmamız kolaylaşması gerekiyor. Daha da artması gerekiyor. Unutmayalım ki dünyanın en büyük ikinci üreticisi Türkiye ham maddede. Kendi öz kaynaklarıyla bunu yapıyor. Ortalamada yüzde yirmi yüzde yirmi beş yurt dışına bağımlıyız ham maddede. Çünkü kimyevi bazı maddelerin yurt dışından geldiğini biliyoruz. Ama bunun haricinde yüzde seksenlik kısmını ülkemiz kendi öz kaynaklarıyla ortaya koyuyor. Burada şu da gözüküyor. Ham madde üreticilerimiz aslında kendisini geliştirmeli. Buradaki kapasitelerini de arttırmaları gerekiyor. Çünkü hem yurt içindeki pazarda daha fazla ürün vermeleri, sunmaları gerekirken keza yurt dışına da aynı şekilde bu ürünleri satmaları ve vermeleri gerekiyor. Bizler üretim yapabilmek için e, ham madde üreticilerine bu manada bizler onlara, onlar bize bağlıyız. Bu birlikteliği aslında hep beraber ülkemizi düşünerek yapacak olursak yurt içerisindeki bu arz kısmını dengelemeleri ve bu talebe karşılık vermeleri gerekiyor.
Peki efendim, pandemi dönemi geçiriyoruz. Bu dönemde nasıl bir sektörde hal yol alındı?
Mobilya sektörünü aslında pozitif manada etkiledi. Pozitif manadaki etkileri daha fazla üretim yapma ihtiyacına sebebiyet verdi. Konutlarda, iş yerlerinde daha fazla mobilya ihtiyacı olduğu için. Dolayısıyla pandemide evde otururken konutunu, diğer konutunu, villasını yenilemek isteyen oldu. E, ofis ortamını yenilemek isteyen oldu. Dolayısıyla bu e, mobilya üreticilerine daha fazla çalışma, daha fazla personel barındırma ihtiyacını ortaya koymuş oldu aslında. E, süreç içerisinde bu devam ederek arttı. Artma sebeplerinden bir tanesi Dünya e, bu pandemiyi geçirirken çoğu üreticiler, çoğu firmalar aslında bekledi, kapattı. Çünkü üretim yapamadı. Ama ülkemizde biz belli bir noktada e, izinlerle beraber aslında üretime devam ettik. Bu devamın sonucunda ihracat kalemlerimiz daha fazlalaştı. E, sektör içerisinde mobilya ile ilgili e, genel olarak ihracat kalemlerinin içerisinde geçtiğimiz yıla nazaran yüzde on beş daha artış içerisinde mobilya. Bunun sebebi de aslında işte konutundaki ya da e, ofisindeki mobilyaları değiştirmek isteyen dünyanın her noktasındaki tüketiciler. Bu manada bizim e, sektör içerisindeki üretim kabiliyetlerimiz ve üretim kapasitemiz daha da yoğunlaştı ve fazlalaştı.
Peki efendim, biraz istihdama gelelim. Sektörünüzde kaç kişi çalıştırıyorsunuz şu anda? Kendi firmanızda daha doğrusu.
Bizim firmamızda elliye yakın personelimiz var.
Evet.
Sektörde e, bu arzı karşılayabilmek için aslında e, bizler daha fazla personel e, çalıştırma gereği duyduk. Tabii burada e, beyaz yaka ya da mavi yaka diye tabir edilen personellere ihtiyaç duyduk. E, kendi bünyemizde bulundurduğumuz mimar arkadaşlarımız var, yazılımcı arkadaşlarımız var. Ar-Ge ile ilgili çalışan beş arkadaşımız var. E, tabii Ar-Ge'yi oluşturduktan sonra bir şekilde bunları üretmeniz gerekiyor. Üretim içer-, içinde e, bizler üretim parkurundaki çalışma arkadaşlarımızı çoğaltmayı arzu ettik. Lakin burada da şöyle bir sorunla karşı karşıya kaldık. Yetişmiş personel diye tabir ettiğimiz kalfa ya da ustaya ulaşmak ciddi manada sorun oldu. Bunlardan bir tanesi geçmişten bugüne kadar gelen sorun aslında. E, sebat etmekle ilgili e, bir sorun yaşıyoruz ülkemizde. Bedenen çalışan iş, işçi sayısı, personel sayısı gittikçe azalıyor. Aslında e, bizlerin sektör olarak dünyada en fazla talep görmesinden e, sebeplerinden bir tanesi el işçi diye tabir ettiğimiz oyma, e, göbek gibi ve de benzeri el işçiliğiyle yapılacak olan işlerde personel barındırmanız gerekiyor. Bu süre zarfında yetişmiş personel artık yok. Maalesef ki e, herkes e, beyaz yaka olmayı arzu ediyor. Mavi yaka diye tabir ettiğimiz çalışma arkadaşlarımız ise e, belli bir süre çalışıp, üç ay çalışıp dördüncü ay artık çalışmayı tercih etmiyor. Sebeplerden bir tanesi ya çok toz olduğu ya da ağır bir iş olduğu diyerek. Ama önümüzdeki yıllarda e, maalesef ki sektör içerisinde e, nitelikli personel bulmakla ilgili sorun yaşayacağız. Bu bugün sorun ama yarın kültürel bir sorun olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum. E, bu sektörde dünyada sekizinci sıraya gelmişken mobilya üretimi konusunda bunu daha ilerletmek aslında bu e, nitelikli personel e, bulundurmak, barındırmak ya da çalıştırmakla ilgili kaygılarımız önümüzdeki yıllarda daha büyük sorunlarla karşımıza gelecek. Biz arzu ederiz ki burada Teknik liselerde daha fazla insan gücünün ve öğrencinin olması ve bunların artık sahaya yansıması ve doğru bir şekilde yönlendirilmesi ve yönetilmesi gerekiyor. Üniversiteden mezun olmuş olan her arkadaşımız sadece masa başında iş yapmaktansa gerçekten değerli olan el işçiliğiyle ilgili kısımda çalışacak, belki alan da bulamayacak. Alana sahip olanlar çalıştıracak personel bulamayacak diye düşünüyorum.
Peki Olgun Bey, mobilya sektöründe katma değer e, hakkında neler söylemek istersiniz?
Aslında katma değerli ürün üretmek ülkeye doğru e, üretim yapacak e, alanları, fabrikaları ve tesisatı aslında kullanmak gerekiyor. Katma değerli ürün yurt dışına ihracatı yapılabilecek ürünlerin başında geliyor. Bunlar işte konutlarda olabilecek ya da ofislerde olabilecek ürünler. Katma değerli ürün Ar-Ge ile inovasyonla aslında üzerine koymamız gereken detaylar var. Sektör içerisinde aslında bununla ilgili inovatif ürünler oluşturan firmalarımız da var. İşte hareket eden tezgahlar, çekmece içerisinden çıkan masalar. Bunlar günlük kullanımımızda bazen bar, bazen mutfak olabilecek aslında hareketli hale getirdiğimiz mobilya ürünleri. Yurt dışında da ihracatımızı aslında kolaylaştıran detaylardan bir tanesi. Katma değerli ürünleri ülkemizde daha fazlalaştırabilmek için bizlerin tabii ki daha önce de oluşturulmuş olan devlet destekleriyle ilgili bu e, yatırımlara ihtiyaçlarımız var. E, yurt dışı pazarında daha fazla olabilmek adına da ülkedeki e, üreticilerin bu manada kendilerini geliştirmesi gerekiyor.
Ülkedeki üreticiler kendilerini nasıl geliştirebilir peki?
Biraz önceki aslında konumuzda olduğu gibi teşviklerle bunun en baştaki sebeplerinden bir tanesi. Teşvik olmadan ve e, nitelikli personel üretim haricindeki, yani beyaz yaka dediğimiz personelin de bu noktadaki değeri daha da fazlalaşıyor. E, Ar-Ge ile ilgili kısımda e, üniversite mezunu ya da Ar-Ge'ye yönelik olmuş olan personeli barındırmak her e, üreticinin aslında yapması gerektiği bir şey. Bunlar işte hareketli az önce bahsettiğimiz ürünleri ortaya koyabilmek için aslında evrilmiş ya da evrim geçirmiş bazı detaylardan ortaya çıkıyor. Ee, kaldırma, lift diye tabir edilen aslında ürünleri kendi sektörümüzde nasıl kullanır diye kafa yorarak aslında biz bunları ortaya koyduk. Bunların daha gelişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki efendim, Türkiye'nin mobilya sektörü olarak hangi yatırımlara ihtiyacı var?
Ülkemizde şöyle bir sorun var. Merdiven altı diye tabir edilen aslında üreticiler var. Direkt olarak aslında bize bir etki mi bu üreticiler değil ama sektörün bazı noktalarında ne kadar yarışın içerisinde olmasalar da belli bir noktada fiyat olarak rakamsal değerleri aşağıya çekmekle ilgili bir sorunla karşı karşıyayız. Öncelikle bunların elden geçmesi gerekiyor. Çok basit bir örnekle aslında Ee, sadece bir yatarla atölye ya da bir üretim e, tezgahı açabileceğini artık insanların düşünmemesi gerekiyor. Minimum beş yüz metrekare e, olması gerektiğini ben düşünüyorum. Ve bununla birlikte endüstriyel makineler diye tabir ettiğimiz bazı makinelerin makine parkuru içerisinde olması gerektiğini düşünüyorum. Ve bununla birlikte asla ve asla e, S S K'sız bir personel çalıştırmaması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu sistemin ülkemizde doğru oturması, denetiminin yapılması ve artık merdiven altı kültürünün bu ülkeden kalkması gerektiğini düşünüyorum. Ve hatta bazı firmaların bir ortaklık kurarak güç birliğine gidip daha nitelikli ürünler üretmesi ve ülke dışında, yani ihracatı yapan ve başka dünyanın herhangi bir noktasında olmasında e, devlet yetkililerinin ya da bu e, teşviklerin daha fazlalaşması gerektiğini düşünüyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Programımıza şeref verdiniz. Sağ olun. Mobilya sektörünü konuştuk sizinle. Tekrar önümüzdeki dönemde sizi bekliyoruz programda.
Teşekkür ederim Levent Beyciğim.
Efendim haberler nokta com'da programımızın sonuna geldik. Ben Levent Karadeniz. Bugün konuğumuz Albox Yönetim Kurulu Başkanı Olgun Sağlam oldu. Kendisiyle mobilya sektörünün ihtiyaçlarını ve sorunlarını konuştuk. Teknik yönetmenlerimiz Enes Kaan Kaya, Aliye Şahin'e de ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekrar bir arada olmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.